Bir kez daha karşındayım. Bu kaçıncı son olsun dediğimi bilmiyorum. Ama şöyle bir bakıyorum da tanıştığımızdan beri o kadar çok şey kattın ki bana, vazgeçemiyorum Kübra. Hatırlıyor musun, yirmi altı Temmuz akşamıydı. Sıradan bir geceydi benim için. Ta ki sen yazana kadar. O geceden önce siyah beyaz film gibiydi hayatım. Artık gökkuşağı gibiyim. Çok uzun zaman oldu ayrılalı, biliyorum. Ellerin soğuk. Sevgi geç kalmış. Güven ortalıklarda yok. İnancın saklanmış bir yerde, çıkmak istemiyor. Bir tek yüzüm var bana dönük. Ona da bakmaya benim yüzüm yok. Küçük ihtimalleri ikimiz de çok seviyoruz, biliyorsun değil mi? Ve ben tekrar küçük ihtimallere inanarak seni birileriyle tanıştırmak istiyorum. Onlar seni gayet iyi tanıyorlar.
Merhaba.
Birinin sana söylemek istediği bir şeyler var.
O çok aptal. Tanıştığından beri yaptığı sayısız hatayı affedip
Her seferinde ona bir şans daha verebildim.
Ama o yine, yine, yine hata yapmaya devam etti.
Ve her şeyi mahvetti.
Paramparça olmuş güvenini yeniden kazanabilmek için
Başlanması gereken en doğru yerden başlıyor.
Evet evet bizden.
Yani arkadaşlarından başlıyor.
Biz Harun'un arkadaşları olarak
Onun hayatının en değerlisini tanıyoruz. Ve sen ona yeniden güvenmeye başlarken
Biz kız arkadaşları olarak
aranızda asla sorun olmayacak.
Buna ne o ne de biz izin veririz. Çünkü o
Yaptığı hataların bedelini
seni kaybetmekle ödedi.
Ve artık tüm pürüzleri giderip
Seninle kusursuz olmak istiyor.
Sana bir sır vereyim mi?
Kübra, Harun seni çok seviyor.
Hayatımın öncesini yaşadım. Sonrası olur musun?